Selam futbol severler. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir futbol videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü yeni futbol videomda sizlerle Türk takımlarımızın Avrupa maçlarını değerlendireceğiz. İlk maçlarında sizlerle değerlendirmiştim. O videoyu da izlemediyseniz yukarıdan, sağdan veya soldan çıkacak olan kartlar kısmından açıp izleyebilirsiniz. Bugün sizlerle yine Türk takımlarımızın Avrupa'daki maçlarını değerlendiriyoruz. 5'te 4 ile yola devam ediyoruz videosu ile karşınızdayım. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Diyelim ve videomuza geçelim. 5 takımla çıktığımız bu eleme maçlarında 4 takımla yolumuza devam ediyoruz. Trabzonspor'un elenmesiyle 4 takımla yola devam ediyoruz. Trabzonspor'un yanında Fenerbahçe ve aslında Galatasaray'da elendiler. Ama elenmelerine rağmen bir alt lige, bir alt Avrupa mücadelelerine düştüler. Orada bizi temsil edecekler. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor'a, Başakşehir'e çıktığımız bu yolda Trabzonspor'un fire vermesiyle 5'te 4'te yola devam ediyoruz. Salı, Çarşamba ve Perşembe günleri maçlarımız oynandı. Galatasaray önce Salı günü maçını oynadı ve Galatasaraylılar hepsi birlikte biz de Galatasaray'ın Young Boys'u kendi evinde eleyeceğini düşünüyorduk. Çünkü Young Boys Galatasaray ayarında, Galatasaray klasında, Galatasaray klasmanında bir takım olmadığı için rahat bir şekilde eleyebileceğini düşünüyorduk ve Young Boys'un ligdeki kötü gidişatını da göz önüne aldığımızda Galatasaray çok rahat eler diyorduk. Ama öyle olmadı. Galatasaray'ın 1-0 yenilmesinden sonra Galatasaray ilk maçı da deplasmanda 3-2'ye yenilmesiyle birlikte elenmiş oldu. Şampiyonlar Ligi'nden düştü ve Şampiyonlar Ligi'nden düştü ve Avrupa Kupalarında bizi mücadele edecek. Evet, Şampiyonlar Ligi'nden Galatasaray'ın elenmesiyle birlikte hiçbir takımımız Şampiyonlar Ligi'nde bizi temsil edemeyecek. Salı günü oynanılan maçlardan sonra kurallar Şampiyonlar Ligi'ne çekildi ve bizi orada hiçbir Türk takımımız temsil etmedi ve o topların içinden hiçbir tane Türk takımın ismi çıkmadı. Bu da bizler için üzücü bir durum. Galatasaray'ın deplasmanda tamam dedik, suni çimde oynadı ve hakemin son dakikalarda belki hatalı bir penaltı vermesiyle yenildi dedik. İşi biraz zora soksa da İstanbul'daki maçta kendi evinde, kendi seyirci sahasında, kendi taraftarı önünde, kendi stadında suni olmayan çimlerde yeneceğini düşünüyorduk. Çünkü suni çime alışık takımlarımız suni çime alışık değildi. Galatasaray'da bir Türk takımı olduğu için o da suni çime alışık değildi. Ama kendi evinde, kendi sahasında yenebileceğini düşünürken elendi. Çarşamba günü ise Başakşehir çıktı. Başakşehir ise İrlanda'da St. Patricks'te ilk başta oynadı. Yoğun bir yağmur eşliğinde oynadığı maçta 0-0'lık berabere bitmesi en azından bizim bir sonraki Başakşehir'in İstanbul'da oynayacağı maç için Başakşehir'e bir avantaj sağladı.
Daha sonra en azından yenilmesindense berabere kalması bir derece iyi dedik. Ve kendi evinde, kendi seyircisinde ve benim beklediğimden daha fazla seyircinin gelmesiyle birlikte Başakşehir 2-0 St. Patrick's takımını yenerek Konferans Ligi'nde yoluna devam etti. Elenseydi eğer Galatasaray elendi, Avrupa Ligi'ne düştü ama Başakşehir elenseydi hiçbir altı düşemiyordu ve Avrupa mücadelesi bitiyordu. Ama Başakşehir eledi. 2-0 yenerek elemiş oldu Başakşehir'e de buradan tebrik edelim. Bizi Konferans Ligi'nde temsil edecek. Bugün ise Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde olduğu gibi Başakşehir'in de Konferans Ligi'nde bugün rakipleri belli olacak. Bakalım kimler çıkacak. Kurallardan sonra da grupları değerlendirme altına alırız. Evet, Perşembe günü de önce Trabzon, arkasından da Beşiktaş'ın maçı vardı. Trabzon'un maçı başladı ve Trabzon berabere bitirdiği maçı uzatmalara götürdü. Uzatmalarda da beraberlik çözülmeyince aynı skor, beraberlik skoru devam edince penaltılara gidildi ve penaltılar sonrasında Trabzonspor 5-4 elenmiş oldu. Trabzonspor kullandığı son penaltıda direkten döndü. Rakip St. Gallen takımı ise golü atınca St. Gallen takımı Konferans Ligi'nde yoluna devam edip gruplara kaldı. Trabzonspor elendi. Trabzonspor elendi. Bir alt lige, bir alt Avrupa'ya düşemedi. Çünkü en alt Avrupa Konferans Ligi'nde artık Trabzonspor bizi Avrupa'da temsil edemeyecek. Trabzonsporlara ve Trabzonspor'a geçmiş olsun dileyelim. Eleyebileceği bir takımdı ama eleyemedi. Çünkü Trabzonspor rakibinden daha güçlü olmasına rağmen eleyemedi. St. Gallen'de Galatasaray'ın rakibi yok gibi İsviçre takımıydı. Trabzonspor'da ilk maçta Suni Çim'in verdiği etkiyle 0-0 berabere kalmış. En azından yenilmedi. Başakşehir gibi en azından yenilmedi. Berabere kaldı. İkinci maça bıraktı dedik ama Trabzon'da yoğun bir taraftar karşısında kendi stadında, kendi sahasında yenemedi. Penaltılarda elenmiş oldu. Daha sonra Beşiktaş maçına çıktı. Beşiktaş ilk maçta onlar da Galatasaray ve Trabzonspor gibi İsviçre temsilcisi Lugano ile karşılaşıyordu. Beşiktaş'ın geçen sene Lugano'nun alacağı bir öç vardı. Bu öçle ilk maçı çıktılar. Onlar da Suni Çim'e takıldı. Beşiktaş da İsviçre'de oynadığı için Suni Çim'e takıldı. Ama Beşiktaş 3-1'in öne geçtiği maçta 3-3 berabere kaldı. Bu da Beşiktaş'ın kötüydü. Hani Başakşehir ve Trabzonspor için söylediklerimizi en azından yenilmedi, berabere kaldı. İstanbul'a en azından bir tık avantajlı bir şekilde gelmiş oldu dedik. Ve bu avantajı bir tık yakaladığı bu avantajı da iyi kullanan Beşiktaş rakibi Lugano karşısında aldığı net ama çok net 5-1'lik galibiyetle Lugano'yu elemiş oldu ve Avrupa Kupalarında yoluna devam ediyor. Beşiktaş da bugün Avrupa Ligi için kurallarda rakibinin bekleyecek.
Lugano elendi ama Lugano Konferans Ligi'ne düştü. Lugano da Konferans Ligi'ne yer alacak. Beşiktaş elenseydi Beşiktaş yoluna Konferans Ligi'ne devam edecekti ama Beşiktaş 5'te 5 ile gidiyor. Galatasaray'a 5 attı. Arkasından burada Lugano'ya 5 attı. Ligde çok iyi gidiyor. Yani biraz Beşiktaş'ı konuşalım, videomuzu bitirelim. Konferans Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde yoluna devam eden takımlarımız Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Başakşehir'e başarılar, Trabzonspor'a ise geçmiş olsun diyelim. Fenerbahçe ise Şampiyonlar Ligi'nde bizi temsil edecek takımlarımızdan biriydi. Elemeler yaparken elemelerde elenip, Şampiyonlar Ligi'nden elenip Avrupa Kupası'na düştüler. Onlar da bugün Avrupa Kupalarındaki rakiplerini kura çekiminde bekliyor olacaklar. İlk maçında Fenerbahçe Lugano ile karşılaştı. Hem İsviçre'de oynanılan hem de Türkiye'de oynanılan maçlarda tek farklı galibiyetler alarak bir sonraki rakibini beklemişti. Bir sonraki rakibi ise Lille oldu. Lille'le oynadığım ilk maçta yenilip ikinci maçta berabere kalmasıyla, yani talihsiz bir yediği golle belki de berabere kalmasıyla elendi ve elenmesinden sonra Avrupa Kupalarına düştü. Artık iki takım da Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi hayal ederken biz Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. Şampiyonlar Ligi'nde takımlarımız yok. Kurallarda o torbadan, o topların içinden bir Türk takımının ismi çıkmadı ve grupların içinde bir Türk takımı yok. Bu da üzücü bir durum. Tabii ki Beşiktaş'ın aldığı galibiyet, Başakşehir'in aldığı galibiyet, bunlar bizlere ülke puanı olarak da dönüş sağladı. Belki de aldığımız bu puanlar takımı, ülkemizin, Türkiye'nin basamak sıralamasında atlamasını da sağlamış olacak. Evet, Beşiktaş gerçekten çok iyi gidiyor. Ben 1-1 olduktan sonra biraz tedirgin olmuştum ama 3-1'e geldikten sonra şunu düşündüm. İlk maçtaki gibi mi olacak? İlk maçta da 1-0 öne geçmiş. Arkasından Lugano takımı durumu 1-1'e getirmiş. Arkasından biz 3-1'e geçmiş. Lugano 3-3'e getirmişti. Hani biz 3-1'e erken, yani 3-1'e bir anda 3-1'e geçtik. Bir anda da 3-3 oldu maç. Aynı şekilde oldu. 1-0 öne geçmiştik. Devreyi Beşiktaş 1-0 önde kapattı. Arkasından Lugano ikinci yarıda bulduğu golle 1-1'e getirdi. Ve birçok taraftar maçı Maçkolik yorumlar kısmından takip ediyorken birçok taraftar Lugano haydi golünü at, Beşiktaş'ı ele, Beşiktaş işi eleyebilecek güçtesin, haydi golünü at, deplasman atar, deplasman atar derken Beşiktaş birden 3-1'e geldi. Hani ilk maçtaki gibi 3-1'e geldikten sonra bir anda 3-3 mü olacak tekrar derken Beşiktaş 4-3 yaptı, pardon 4-1 yaptı ve arkasından 5-1'e getirdi. 3-3'e gelmesini istemediğim bir skordu. Çünkü ilk maçta öyle oldu. İkinci maçta da aynısı olması derken 4-1 ve 5-1 bizi sevindirdi. Salih Uçan da oyuna girerek golünü attı. Salih Uçan böyle son dakikalarda oyuna girecek yerli bizim rotasyon oyuncumuz olabilmesi için, olabilecek bir oyuncu olduğu için sözleşme uzattığında sevinmiştim.
Bakalım bugün kurallarda takımlarımızda kimler çıkacak? İnşallah kura şansımız da yanımızda olur. Zorlu takımlar çıkmaz. Yani en azından mücadele edebileceğimiz dişe diş takımlar gelir. Yani çok zorlu takımlar gelmesindense, çok zorlu gruplara düşmektense dişe diş mücadele edebileceğimiz takımlarla karşılaşmayı isterim. Takımlarımıza başarılar dilerim. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Başakşehir'e başarılar dilerim. Gruplara Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Başakşehir'in ve Fenerbahçe'nin gruplarını da bir sonraki videoda sizlerle değerlendireceğiz arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Beşiktaş inşallah bundan sonra böyle devam eder. Şu andaki 5'te 4 ile devam ediyoruz. Keşke 5'te 5'te yola devam ediyoruz diye videomuzun başlığını oluştursaydık ama olmadı. Trabzonspor'un elenmesiyle 5'te 4 ile yola devam ediyoruz. İnşallah arkadaşlar takımlarımız gruplardan çıkacak. Şu andaki hedefimiz takımlarımız bakalım nasıl gruplar gelecek. Zor da olsa, kolay da olsa, dişe diş bir grupta olsa takımlarımızın hedefi hani gruplar nasıl şekillenirse şekillensin takımlarımızın hedefi gruptan çıkabilmek olacak. Takımlarımıza grup yolu mücadelelerinde de başarılar dileyelim. Takımlarımızın gruplardan çıkmasını, yani Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş'ın kesinlikle çıkmasını istiyorum ama Başakşehir olsun, Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun gruplardan çıktığı takdirde de ülke puanına katkı sağladığı için sevinirim. Yoksa başka bir neden olduğu için de sevinmem. Takımlarımıza tekrardan başarılar dileyelim. Sizce takımlarımız grup aşamaları öncesinde oynadığı maçlardaki gösterdiği performanslarla nasıl mücadeleler verdiler? Sizce bu mücadeleler gruplarda ne gibi etki yaratır? Görüş ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Benim görüş ve düşüncelerim bunlar. Yine şunu da söyleyeyim. Beşiktaş'ın maçlarını izleyemedim. Çünkü Beşiktaş'ın iki maçı da Lugano ile oynadı. Hem deplasman hem de kendi evinde oynadığı maçı da ilk maçı ki deplasmandaki maçı S-Sport vermişti. İkinci oynadığı maçı ise Acun'un sosyal medya platformu Exxen vermişti. O yüzden maçları izleyememiştim. Takımlarımıza şimdiden başarılar dileyelim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Beşiktaş'ın bu iyi oyunu ile ilgili ayrıyetten bir video yapacağım. O videoyu da izlerseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.